Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizi çocukluğunuza götürecek nefis bir anne tatlısı tarifim var. Yoğurt tatlısı. Gerekli malzemeler: beş yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, bir limon kabuğu rendesi, bir su bardağı irmik, yarım su bardağı sıvı yağ, iki buçuk su bardağı un, iki paket kabartma tozu ve üzeri için kırılmış ceviz. Bütün şerbetli tatlılarda olduğu gibi tatlının önce şerbeti hazırlanır. Bunun için bir tencereye iki su bardağı su, iki su bardağı şeker, bir dilim limon konur. Şekerin erimesi için bir müddet karıştırılır. E, şerbet kaynadıktan beş dakika sonra altı kapatılarak soğuması için bir kenara alınır. Bu kolay e, yoğurt tatlısını miksere bile gerek olmadan çırpma teliyle birlikte çok kolay hazırlayacağız. beş adet yumurtayı bir karıştırma kabına kırıyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker ilave edip şeker eriyinceye kadar bir müddet çırpıyoruz. Daha sonra limon kabuğu rendesi ve yoğurt ilave ediyoruz. Sıvı yağı da ekledikten sonra malzemelerin birbirine karışması için biraz karıştırıyoruz. Yarım limon suyu ilave ediyoruz. bir su bardağı irmik, iki buçuk su bardağı un ve kabartma tozunu da ekledikten sonra güzel bir kek, kek hamuru elde ediyoruz. Ben yuvarlak tepsiye yaptım. Siz istediğiniz gibi kare tepsiye de yapabilirsiniz. Yağlanmış tepsiye malzememizi döktükten sonra üzerine kırılmış cevizleri serpiyoruz ve yüz seksen derecelik ısınmış fırına gönderiyoruz. Pişen tatlının ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğumuş olan şerbet tatlının her tarafına güzelce dökülür. Bu mis gibi limon kokulu yoğurt tatlısının yapılışı ve servis etme süresi çok kısa. Çünkü yumuşak bir hamur olduğu için şerbeti içine çok çabuk çekiyor. Siz de böyle kolay tarifler arıyorsanız bu tatlı tam size göre. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka güzel tariflerde buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.